Üçgenin ağırlık merkezi noktalar toplanıp üçe bölünerek bulunur. X'leri toplarsak eksi bir artı dört eksi altı bölü üç. Y'leri toplarsak bir artı üç artı beş bölü üç. İşlemleri yapacak olursak x'imiz eksi bir, y'miz de üç bulunur. E şıkkı. Üçgenin ağırlık merkezi noktalar toplanıp üçe bölünerek bulunur. X'leri toplayacak olursak bir artı beş artı üç bölü üç. Y'leri toplarsak dört artı üç artı iki bölü üç. İşlemleri yapacak olursak noktalar üçe üç bulunur. O G uzunluğu da noktanın orijine uzaklık formülünden üçün karesi artı üçün karesinin karekökünden üç kök iki bulunur. D şıkkı. Üçgenin ağırlık merkezi noktalar toplanıp üçe bölünerek bulunur. O noktasının koordinatları orijin olduğu için sıfır sıfırdır. X'leri toplayacak olursak eksi üç artı K artı sıfır bölü üç. Y'leri toplayacak olursak dört artı iki artı sıfır bölü üç. Ağırlık merkezi y ekseni üzerinde olduğundan x'i sıfırdır. Burayı sıfır eşleyecek olursak eksi üç artı k bölü üç eşittir sıfırdan k buradan üç bulunur. C şıkkı. Ağırlık merkezi noktalar toplanıp üçe bölünerek bulunur. B noktasının koordinatları eksi dörde sıfırdır. C noktasının koordinatları üçe sıfırdır. X'leri toplayacak olursak m eksi dört artı üç bölü üç. Y'leri toplayalım. beş artı sıfır artı sıfır bölü üç. Ağırlık merkezi y ekseni üzerinde ise x'i sıfırdır. Buradan m eksi dört artı üç bölü üç eşittir sıfır ise m buradan bir bulunur. A şıkkı. Ağırlık merkezi noktalar toplanıp üçe bölünerek bulunur. A noktasının koordinatları sıfıra beştir. C noktasının koordinatları sıfıra eksi üçtür. X'leri toplayacak olursak eksi yedi artı sıfır artı sıfır bölü üç. Y'leri toplayacak olursak t artı beş eksi üç bölü üç. Ağırlık merkezi x ekseni üzerinde ise y'si sıfırdır. Buradan t artı iki bölü üç eşittir sıfır ise t buradan Eksi iki bulunur. C şıkkı. A B C üçgeninin C köşesinin koordinatları x, y olsun. Ağırlık merkezini bulacak olursak x'leri topluyorum. bir, eksi iki artı x bölü üç. Y'leri topluyorum. Eksi iki artı üç artı y bölü üç. Ağırlık merkezi orijinmiş. Orijinde sıfır sıfırdır. O zaman eksi bir artı x bölü üç eşittir sıfır ise x buradan bir bulunur. bir artı y bölü üç eşittir sıfır ise y de buradan eksi bir bulunur. C noktasının koordinatları da bire eksi bir bulunur. Bu noktada hangi bölgededir? Dördüncü bölgededir. D şıkkı.